Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Daha önceden sayfada yapmış olduğumuz bir etkinlik vardı. Ermenistan vatandaşına merak ettiğimiz soruları sormuştuk. Bu kişi Ermenistan'da yaşayan bir Ermeni vatandaş, Türkiye'de yaşamıyor. Fakat gelen tepkilerden dolayı, bazı kişilerin yanlış anlamasından dolayı etkinliği sonlandırmıştık. Etkinliğe devam etmemiz için birçok mesaj geldi. Biz de devam etme kararı aldık. Tekrardan soruları aldım sizlerden. Onları cevapladık. Etkinliğin önceki kısmını görmek istiyorsanız Instagram sayfamızda öne çıkan hikayeler kısmında zaten kayıtlı. Oradan bakabilirsiniz. Etkinliğe geçmeden önce şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Ben sizden gelen soruları burada seslendireceğim. Ardından da Ermeni vatandaşın vermiş olduğu cevapları yine ben seslendireceğim. Çünkü biz onunla DM üzerinden konuştuk. Sesli mesaj değil. Aynı şekilde hani sanki o vatandaş benmişim gibi algılamazsanız çok sevinirim. Çünkü Instagram'da buna benzer mesajlar almıştım. Dediğim gibi burada hani cevabı veren kişinin ben olmadığımı bilmeniz benim için yeterli. Evet, hazırsanız etkinliğe başlayalım. Öncelikle şöyle bir soru gelmiş. Uluslararası güçler tarafından bir piyon olarak kullanıldıklarını hissettiler mi hiç? Ermeni arkadaşın cevabı şu şekilde. Hissetmedik. Neticede bu bir savaş ve bizim de müttefiğe ihtiyacımız vardı. Bize yardım eden ülkeler bizim müttefiğimiz konumunda. Bir başka soruya geçiyorum. Kim Kardashian Ermeni ve bayağı bir Ermeni'yi destekledi. Ermenistan'da Kim Kardashian öne çıkıyor mu? Evet, Ermenistan'da Kim Kardashian, Henrik Mkhitaryan gibi dünyaca ünlü isimler öne çıkar. Ermenistan bu isimlerle gurur duyar. Diğer bir soru. Azerbaycan'la yapılan savaş Ermeni ekonomisine nasıl etki bıraktı? Bütün savaşlar ülkeleri kötü etkiler bırakır. Azerbaycan Savaşı da bizi oldukça yıprattı. Zaten Türkiye'deki sınır kapısı ve Azerbaycan'daki sınır kapısı kapalı olduğu için ekonomimiz oldukça zayıf durumdaydı. Bu savaştan sonra daha da kötü oldu diyebilirim. Diğer bir soru. Anna Hakobyan'ın Amerika'ya kaçmasına halkın tepkisi ne oldu? Arkadaşlar, Anna Hakobyan First Lady ve Amerika'ya kaçmadı. Hatta kadınlardan oluşan bir ordu kurdu. Hala Ermenistan'da yani kendisi. Diğer bir soru. Ermenilerin Türk ordusu hakkındaki düşünceleri. Bu soruyu bir önceki etkinlikte de cevaplamıştım. Azerbaycan ordusundan kesinlikle Ermenistan'ın bir çekincesi yoktur. Fakat Türk ordusunun gücünü herkes biliyor. Dünyada ilk onda olduğunu da biliyoruz. Bundan dolayı çekincemiz Türk ordusundan yana olur, eğer böyle bir çekince olması gerekiyorsa. Diğer bir soru. Sürbük'ün Eurovision finalini geçmemesi ülkede nasıl yankı bıraktı?
Ülkede televizyonu çok fazla takip eden yok. Yani herhangi bir şekilde çok fazla konuşulduğunu söyleyemem. 5000 TL ile Ermenistan'a gelsem kaç gün kaliteli bir tatil yapabilirim? Öncelikle kaliteden kastın nedir? Ona göre değişir bu soru. Fakat 5000 lira burada güzel bir para. 10 gün, 15 gün hatta çok güzel tatil yapabilirsin diye düşünüyorum. Ülkesinin Türkiye ile normalleşmesi gerektiğini düşünüyor mu? Evet, Türkiye ile normalleşmesini isterim. Fakat şu zamanda çok zor. Özellikle Karabağ bu haldeyken normalleşme olacağını düşünmüyorum. Fakat Türkiye'den gelen eşyalar, beyaz eşyalar ve sebze meyve gayet uygun fiyatlı oluyordu. Giyim kuşam da geliyordu, aynı şekilde kaliteli oluyordu. Bundan mahrum kaldığını düşünüyorum ülkenin genel olarak. Fakat yakın zamanda da normalleşme olacağını sanmıyorum. Halk şu anda hükümetin değişmesini istiyor mu? Evet, kaybedilen savaştan sonra Paşinyan'a çok büyük tepkiler oldu. Halk şu anda hükümetin değişmesinden yana ama mevcut şartlarda değişecek gibi de görülmüyor. Ermeniler Amerikalıları nasıl görüyor? Ruslarla daha yakın olduğumuz için Amerikalıları pek sevmeyiz. Aslında seviyormuşuz gibi ön yargı yapılır fakat sevmeyiz. Daha çok sevdiğimiz Rusya, Yunanistan ve Fransa. Evet arkadaşlar, uzun bir soru var. Onu şöyle not almıştım, onu okuyacağım. Ah Ermeniler, ah milleti Sıdıka, bir asırdan fazladır emperyalizmin oyununa geldik ve bunca zamandır Türklerle Ermenileri birbirine kırdırdılar. Geriye sadece acı, nefret ve yoksulluk kaldı. Onlar ise bizi sömürüp zenginleştiler. Ermeni arkadaşın buna cevabı şu şekilde. Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum çoğu zaman. Eski günlerdeki gibi olsa, savaş olmasa çok daha huzurlu olabilirdik. Bir önceki etkinlikte de zaten bundan bahsetmiştim. Onlar refah içinde yaşarken biz yoksul kaldık. Ama Ermenilerin geneli bu düşüncede değil, böyle düşünen halkın çok çok küçük bir kısmı. Bir başka soruya geçiyoruz. Arkadaşımız kendiyle çeliştiğini düşünüyor mu? Verdiği cevaplar bana tezat gelmişti. Evet, kendimle çeliştiğimi düşünüyorum çoğu zaman. Neticede ben de bir insanım. Benim dediğim doğrudur diye bir kaide yok. Yanlış cevaplar vermiş veya kendimle çelişmiş olabilirim. Müslüman olmayı hiç düşündün mü? Diye sormuş Ebu Bekir diye bir arkadaşımız. Hayır, düşünmedim. Hristiyan olmaktan dolayı memnunum ve bundan gurur duyuyorum. Annem babam da Hristiyan, bütün ailem Hristiyan. Zaten dünyaya bir Hristiyan olarak geldim ve bunu da bir şans olarak görüyorum. Sizler nasıl Hristiyan olmayı düşünmediğiniz gibi biz de Müslüman olmayı düşünmüyoruz. Zaten dışarıdan da hiçbir şekilde ılımlı gelen bir yönü olduğunu da düşünmüyorum.
Paşinyan istifa eder mi? Ederse ne olur? Paşinyan istifa eder mi bilmiyorum ama hani şu saatten sonra etmesi ülkede çok şeyi değiştirmez diye düşünüyorum. Neticede kaybedilen bir savaş var. Fransız-Ermeni ilişkileri nasıl? Fransız-Ermeni ilişkileri güzel. Ermeni soykırımı hakkında sürekli destek veren bir ülke Fransa. Onun dışında Sırbistan ile ilişkiler güzel, Yunanistan ile ilişkiler güzel. Eray diye bir arkadaşımız biraz uzun sormuş. Ben toparlayacağım. Kendinizden kat be kat güçlü olan iki Türk devleti arasında sıkışmış durumdasınız. Bizzat kendin durumunuzun kötü olduğunu bir önceki etkinlikte söylemiştin. Hastaneye gidemediğinizi vesaire. Bütün bunlara rağmen hala Büyük Ermenistan hayali kurmak, okullarınızda bunlardan bahsetmek size de saçma gelmiyor mu? Ve Azerbaycan'ın topraklarını işgal etmek ve hani bu şekilde bir harita paylaşmak size sadece zarar veriyor. Bunun farkında değil misiniz? Ermeni arkadaşın cevabı ise şu şekilde. Okullarda küçük yaşlardan itibaren bu şekilde anlatıldığı için bize bunu çok fazla sorgulamıyoruz. Amacımız uğrunda yola devam ediyoruz. Başarılı olmak veya olmamak burada çok mühim değil. Ama hani bunu değiştirmek çok zor şu saatten sonra. Özellikle halkın büyük bir kısmı bunu kabullenmez. Yani bu hayalden, hedeften vazgeçmez. Ermeniler Osmanlı dağılırken neden sırtımızdan vurdu? Biz kimseyi sırtından vurmadık. Bize anlatılan bu şekilde değil. Bir önceki etkinlikte dediğim gibi siz o şekilde biliyorsunuz, biz bu şekilde biliyoruz. Yani herkes kendi doğrusunu kabul ediyor. Bize anlatılan Osmanlı'nın bizi yalnız bıraktığı, Müslüman olmadığımızdan dolayı zulmetti. Azerileri kendinizden güçlü buluyor musunuz? Kesinlikle bulmuyoruz. Biz 1000 yıldır bu coğrafyada yaşıyoruz. Kendi dilimiz, kültürümüz, alfabemiz var. Ama Azerbaycan tamamen Türkiye'ye benzemeye çalışan bir ülke. Bizde bu şekilde lanse ediliyor. Bahsedildiği kadar fakir bir ülke mi? Ne kadar bahsedildi bilmiyorum ama gerçekten yoksul bir ülke. İki ülkenin arasına sıkışmış olmak, sınır kapılarının kapalı olması, İran ve Gürcistan'a bağlı kalmak ülkeyi çok yıpratıyor. Ermeniler dünyanın dört bir yanında bu kadar insan ortak bir milli kültürü nasıl oluşturdu? 1000 yıldır olan bir kültür var. Alfabe ve dil çok önemli. Dil kaybedilirse kültür kaybedilir. Bir dilimiz olduğu için kendimize ait kültürümüz olduğunu düşünüyorum. Hava, su nasıl? Hava soğuk, genelde karasal iklim hakimdir. Topraklar çok fazla verimli değil. Buna rağmen halkın genel geçim kaynağı hayvancılık, çiftçilik ve demir çelik.
Ermenistan'da teknolojik ürünlerin alım gücü nedir? Teknolojik ürünlerin alım gücü çok kötü. Çünkü ülkede herhangi bir şekilde teknolojik ürün üretilmiyor. Beyaz eşya Türkiye'den geliyordu. Telefon vesaire zaten Çin'den geliyor. Bundan dolayı da teknolojik ürünler oldukça pahalı durumda. Kendi markaları var mı? Varsa neler? Kendi markalarımız tabii ki var. Fakat sadece ülke içinde yaygın. Yurt dışında dünyaca bilinen ulusal çapta bir marka yok. Şöyle bir soru var. Eğer Türkiye'ye geldiklerinde ırkçılığa uğramayacak olsalardı Türkiye'ye gelip yerleşir miydi? Hayır, yerleşmezdim. Türkiye'de ırkçılığa uğrayacağımı düşünüyorum. Çünkü daha önceden gezmek için gelmiştim ve kötü bakışlara maruz kalmıştım. Fiziki bir müdahale olmasa da bu bakışlar beni oldukça rahatsız etmişti. Vatanımdan ve milletimden çok memnunum. Kendi ülkemde yaşamak istiyorum, her ne olursa olsun. Ermenistan'da futbol nasıl? Ermenistan'da futbol çok kötü. Avrupa düzeyinde bir futbol kulübümüz yok. Her sene ön elemelerde takımlarımız elenmekte. Milli takım ise kayda değer büyük bir başarı gerçekleştiremedi. Sadece Mkhitaryan var dünyaca ünlü bilinen ve Ermenistan'da bu isimle gurur duyuyor. Ekonomi sıkıntısı yüzünden Türkiye'ye göç eden Ermeniler var mı? Hayır, yok. Daha çok akraba bağlarından dolayı ve geçmişte Türkiye'de yaşamış kişiler tekrardan Türkiye'ye dönmek istiyorlar ve o şekilde Türkiye'ye dönüyorlar. Osmanlı'nın güçlü döneminde iki halk iyi anlaşıyordu. Devlet zayıflayınca niye böyle oldu? Keşke Osmanlı'dan ayrılmasaydık, aynı devlette yaşasaydık dediğiniz oluyor mu? Zaman zaman bunu düşünüyorum. Ülkenin çok az bir kısmı böyle düşünüyor. Daha çok bilgili insanlar bunu düşünen kesim. Fakat anlatılanlar, işte ilkokulda, lisede anlatılanlar insanın aklında bir soru işareti bırakıyor. Sadece tek suçlunun biz olarak görülmesi bizim zorumuza gidiyor ve bu Ermenilerin kabul edemediği bir durum. Hrant Dink hakkında düşünceleriniz nelerdir? Hrant Dink öldürüldükten sonra Türklerin yapmış olduğu şeyler burada çok saygıyla karşılanıldı ve Türk-Ermeni ilişkilerini o zamanlar bayağı bir yumuşatmıştı diyebilirim. Bir Ermeni Türkiye'de rahatça yürüyebilirken neden bir Türk Ermenistan'da rahatça yürüyemiyor? Bir Ermeni de Türkiye'de aslında rahatça yürüyemiyor arkadaşlar. Sadece öyle düşünüyorsunuz. Ama Ermeni olduğunu sağda solda söylerse o kadar da rahat yürüyebileceğini sanmıyorum. Türkiye'ye daha önce gittin mi? Gittiysen hangi şehirleri gezdin? En çok hangi şehirleri beğendin? Türkiye'de sadece İstanbul'a gittim, gezdim ve çok beğendim. Onun dışında ise televizyondan ve internetten görmüş olduğumuz kadarıyla Antalya şehri çok güzel gibi görünüyor. Sıcak, sahili var. Bu şekilde.
Ermenistan azınlık mı yoksa bir devlet mi? Ermenistan tabii ki bir devlet. Herhangi bir ülkenin özerk cumhuriyeti değildir. Kendi bayrağımız, ırkımız, dilimiz, kültürümüz vardır. Ermenistan'da yaşayan Müslüman var mı? Evet, azınlıkta olan bir Müslüman grup var. Osmanlı döneminden kalma. Onlar kendi hayatını yaşıyorlar. Hiçbir şekilde bir ayrımcılığa uğradıklarını görmedim. Sizce olay soykırım mıydı yoksa karşılıklı bir çatışma mıydı? Bence soykırım değildi ama Ermenistan'ın %99'u belki daha fazlası soykırım olarak değerlendirir bunu. Benim gibi düşünenlerin sayısı çok az ama ben de çok büyük katliamlar yapıldığını düşünüyorum. Türkiye'nin bunu kabul etmemesi kesinlikle sinir bozucu. Azerbaycan-Ermenistan arasında ateşkes vardı. O da bozuldu Ermenistan tarafından. Neden? Çünkü Azerbaycan sürekli sınır ihlali yapıyordu ve sınırda taciz ateşleri vardı. Bundan dolayı ateşkesi bozmak durumunda kaldık. Ermeni soykırımı denileceğine ülkeyi geliştirmek daha mantıklı değil mi sizce? Arkadaşlar, halkın çok büyük bir kısmı fikirleri değişmez bir topluluk ve bunu değiştirmek gerçekten çok zor. Ermeni soykırımını reddedeceklerini, yani bundan vazgeçeceklerini sanmıyorum. Karabağ Savaşı'nda ne kadar ölümünüz oldu? Bunun kesin olarak bir sayısını bilmiyorum. İnternette sizin gördüğünüz kadardır. Bize de tam olarak doğru bilgilerin verildiğine inanmıyorum. İsrail'in Azerbaycan'a sattığı silahlarla ilgili bilgiler verir misin? İsrail'in Azerbaycan'a sattığı silahlarla ilgili bilgimiz yok. İsrail Ermenistan tarafından sevilmeyen bir ülke. Çünkü Azerbaycan'a savaşta destek verdiği için burada sevilmez. Ermenistan'da yaşamasaydın hangi ülkede yaşamak isterdin? Hangi ülkede kendini güvende hissederdin? Kesinlikle Yunanistan'da yaşamak isterdim. Bir Avrupa Birliği ülkesi, özgürlük seviyesi çok yüksek, çok güvenli bir ülke. Ayrıyeten Ermenileri çok seviyorlar ve din kardeşi olduğumuzdan dolayı aramızdaki bağlar oldukça kuvvetli. Ekonomik baskılardan kurtulmak için Türklerle anlaşmaya varmak gibi planları var mı? Böyle bir plan yok. Olsa çok iyi olurdu. Çünkü daha önceden de dediğim gibi Türkiye'den gelen ihracat malları oldukça kaliteli ve uygun fiyatlıydı. Bunların gelmiyor oluşu ülkeyi çok zor durumda bırakıyor. Osmanlı zamanındaki yönetimden cidden şikayetçi miydiniz? Son dönemdeki yönetimden çok şikayetçiymiş halk. Bize bu şekilde öğretildi. Çünkü dinden dolayı sürekli azınlık durumunda bırakılıyor ve eziyet görüyormuş atalarımız. Neden üç denize kıyısı olan bir Ermenistan hayaliniz var? Abartmıyor musunuz? Şu anda Türkiye'nin kuzeyinden doğusuna kadar birçok bölgede Ermeni vatandaş yaşamakta. Oralarda önceden biz yaşıyorduk ve bizim hakimiyetimizdeydi. Bundan dolayı da böyle bir hayalin abartı olduğunu düşünmüyorum.
Adın soyadın ne merak ettim. Arkadaşlar kendisi istemediği için kullanıcı adını paylaşmayı doğru bulmadık. Gerçekten de çok fazla tepki alacağından dolayı bu doğru olmaz diye bunu paylaşmıyoruz. Müslüman bir Ermeni Ermenistan'da dışlanır mı? Evet, dışlanır. Burada yaşayan Müslüman topluluk dışlanmıyor çünkü onlar yüzyıllardır burada yaşıyor. Fakat daha sonradan gelecek bir Müslüman olursa dışlanır ama Ermeni bir vatandaş çok da fazla dışlanmaz diye düşünüyorum. Ermenistan'da çok fazla ırkçılık var. Bizim halkımızda bu kadar ırkçılık yok. Bence yanlış düşünüyorsunuz. Tamamen objektif olmanız lazım. Ermenistan ne kadar ırkçıysa Türkiye'de o kadar ırkçı bir ülke. Aynı şekilde Azerbaycan da o kadar ırkçı bir ülke. Bir tane de olsa Türkiye seven var mı? Tabii ki var. Çok az bir kesim de olsa Osmanlı'yı seven ve Osmanlı'da huzurlu olduğumuzu söyleyen topluluk var. Karabağ dediğiniz ülke, Azerbaycan'la üzerinde savaştığınız ülke, talan ettiğiniz ülke Kızıl Kürdistan değil mi? Böyle bir şeyi ilk kez duyuyorum. Kürdistan kesinlikle burası değil. Irak'ta Kürdistan özel ülkesi olduğunu biliyorum. Fakat burada Kürtler zaten sevilmez. Tamamen Türklere yandaşlık yaptığı düşünülür. Irak Kürtleri sevilir ama Türkiye'deki Kürtler Türk olarak görülür. Ermenistan ile Azerbaycan ya da Türkiye'nin barışma ihtimali var mı? Bir önceki etkinlikte de bunu cevaplamıştım. Türkiye ile barışmak mucize olur, Ermenistan ile imkansız. Arkadaşlar etkinlik bu kadardı. Soruları toparlamaya çalıştım. Çok fazla soru var. Bu kadar toparlayabildim. Arkadaşın yazdığı cevaplar da İngilizce olduğu için aynı şekilde çevirmekte çoğu zaman zorlandım. Çünkü İngilizcesi çok iyi değil. Yani aşağı yukarı bu şekilde cevaplar verdi diye düşünüyorum. Etkinliğe katıldığınız için çok teşekkür ederim. Dilerseniz sayfayı takip edebilirsiniz.